Ülker Fırtınası, Safiye Erol. Kapı vuruluyordu. Ali Fethi Bey öğle yemeği için soyduğu patatesi elinden bıraktı. Yoğurt, süt getiren köylü olacağını zannediyordu. Karşısında boz renkli spor kürkü içinde pek şık duran Nuran'ı görünce hiç şaşmadı. "Vakitler aşk olsun yavrum" dedi. Elini mendille sildi, Nuran'ı içeri çekti. Küçük bir sofa üzerinde solda mutfak, sağda bir oda vardı. Orada soba yanıyordu. Nuran ufak seyahat çantasını bir köşeye bıraktıktan sonra pencerelerin önüne kurulmuş erkan minderine oturdu. Kürkünü ve beresini çıkarmayı düşünmeden babasına bakıyordu. O zerzevat çanağını tekrar dizleri üzerine almış, Nuran'ın gelişini dünyanın en tabii hadisesi gibi karşılayarak işine bakıyordu. Konsolun üstündeki saat tıkırtısından başka ses yoktu. Nuran'ın maneviyatındaki karışık velvele üzerine ılık ve yumuşak bir bulut yığını gibi inen bu sükûttan sonra Ali Fethi Bey başını kaldırdı. Öğleye sığır etiyle pişmiş kış türlüsü var. Bakla ezmesi var diyordu. Yoğurdumuz da var. Yukarıdaki odada yatarsın, sana soba yakarım. Eğer rahatsız olursan ben buraya inerim. Yok eğer istersen baba kız bir odada yatarız seninle. Küçükken çok defalar koynumda uyudun. Nuran yavaşça beresini, mantosunu çıkardı. Geniş bir nefes aldı. Evet, doğru gelmişti. Burada çok söze, izahata, mukaddemelere lüzum yoktu. Babası sormadan, dinlemeden her şeyi biliyordu. Nuran bir bıçak aldı ve masanın başına geçerek babasıyla beraber patates soydu. Havuç kazıdı. Sonra Ali Fethi mutfağa girdi. Nuran'a sobaya bakmasını tembih etmişti. Nuran odun koydu, anahtarı ayar etti, tablayı temizledi. Mutfakta yemek pişerken genç kız bir sofa ve büyücek bir odadan ibaret olan yukarı kata çıktı. Yükü, dolabı karıştırdı. Tekrar aşağı indi. Mutfağı, kileri, kömürlüğü gözden geçirdi. Her şeyin yerini öğrendi ve bütün bunlar konuşmadan oldu. Bu evde her şey ona düz bir çizgi kadar kolay, su kadar berrak göründü.
Vakit geçip gidiyordu. Temiz çakılların üzerinden mütevâzı, ince bir şıkırtı ile seken ırmakçık gibi. Ali Fethi Bey elinde bir kanat yelpaze ile mutfakta maltızın başında duruyordu. Üçüncü defa içeri giren kızına gülümsedi. Nuran sofra takımlarını bulmuş, masaya dokuma bir örtü sermiş, çatal, kaşık dizmişti. Şimdi ağzı bembeyaz bir tülbentle kaplı küpten sürahi dolduruyordu. Ali Fethi Bey'in göz bebekleri güldü. Mihmansın ama gene de mihman sayılmazsın. Kendi evin, dedi. Yemekten sonra Nuran'ı sedire yatırdı. Üstünü battaniyelerle örttü. Odayı havalandırdı ve çıktı. Nuran dilsiz bir çocuk gibi gösterilen şeyi yapıyordu. Hakikaten pek güzel uyudu.